Yar olsun. Bir saz olup ağır elli borç alın. Yerin göyün havasını çalandı. Zaman zaman gada görüp kan görüp ateşlere alovlara galandı. Danendedir ehli ürfan kanıdı. Er ər megamı erenler meydanıdır bir yurt kimi yurtların sultanıdır. Ondan ayrı efsanedir, yalandır, sevgidir, sevinçti, gəmdir, kədərdir, hayatdır, ömürdür, ahır qədərdir. Qarib eller, hederdi. könlüm kuşu, o göylərdə dolandı. Ondan ayrı göyüm göyüm göynərəm, ondan ayrı yeri göyü neynərəm. Hara geçsem Ona doğru dönerəm o canda nəfəsdir damarda qandır o torpağın oğlu olsa hər kşi təslim edər aləmləri gərdişi qucağında bir gün ölsə dervişi onda deyin ulu turan elə osman